Erkeklerin en şımarık özelliği nedir?
Bu devirdeki erkeklerin hepsi çok feminenler. Birazcık erillik lütfen.
Gelininiz ya da damadınız nasıl olsun isterdiniz?
Konuşmayan. <laughs> Konuşmayan, sessiz gelin. Hiç konuşmasın, dilsiz olsun. Dilsiz gelin.
Sizce müşteri her zaman haklı mıdır?
Müşteri baş tacı gelir ya. Müşteri her zaman haklı tabii ya.
Neden?
Müşteri veli nimettir ya. Müşteri olmazsa biz olmayız.
Kadınların en şımarık özelliği nedir?
Trip atmaları, genellikle çok konuşmaları, olayları büyütmeleri, her şeyi böyle dünyanın kendi etrafında dönmelerini zannettikleri, her şeyi erkeklerden beklemeleri. Benim için tabii bunlar.
Sizce insan aynı anda iki kişiye aşık olabilir mi?
Olabilir.
Neden?
Benim eski sevgilim vardı mesela. Onunla birlikte olurken başka birine aşık olmuştum yolda geçerken. Öyle söyleyeyim.
Kadınların en şımarık özelliği nedir?
Kadınların en şımarık özelliği ilk tanıdığımız kadınla 3 ay sonraki, 5 ay sonraki kadının aynı kadın olmaması bence en şımarık özelliklerinden.
Sizce müşteri her zaman haklı mıdır?
Bence müşteri her zaman haklı değildir.
Neden?
Yani çünkü müşterinin ahlaklısı var, ahlaksızı var, görmüşü var, görmemişi var. Ya bu yüzden herkes parasıyla insanları satın almayacaktır. Bu yüzden müşteri her zaman haklı değil.
Erkeklerin en şımarık özelliği nedir?
Valla erkeklerin en şımarık özelliği anneci olmaları, eşlerinde de o annecilik duygusunu aramaları. Bunlardan ne zaman vazgeçerlerse gerçek bir eş olabilirler eşlerine.
Sizce insan aynı anda iki kişiye aşık olabilir mi?
Evet, olabilir bence çünkü insan hem annesini sevebilir hem sevdiği kadını sevebilir. Ben öyle düşünüyorum.
Gelininiz nasıl olsun isterdiniz?
Anlayışlı, güzel ahlaklı, eşine sadık olmasını isterim.